Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Chuchel oynuyoruz. Oyun paralı ama ben hilelisini yükledim. Ben biraz bu bölüme kadar geldim. En sevdiğim bölüm zaten burası. La işemiyor muyum? Yo yo dur. Hop. Bu bölümde de hiç oynamadım. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Mesela bizim tipimiz geldi. Değiştir tekrar. Şunu bir tam bir köşeye işesene. Şuraya işe işte. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına, videodayım ya. Oha. La göttüme değdi. Bunu bir al. Müziği tekrar aç. Şimdi bu yap. La kaktüse ne oluyor? Kaktüs kardeş. Biz bu karakter sinirlendi. Hayır. Al. Yaptık işte geri zekalı. Bu düğme ne? <laughs> Bağırış ne kadar komik oldu ya. Hemen şunu bir alalım. Dur dur. Müziği değiştir. Tam bu kalsın.
Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat aç. Kapat. Aç. Kaç aç. Aç kapat aç. Neyse dur bir. Bu makine bize bir şeye benziyor ama neye benziyor? Açtık. Bu ne şimdi? Ne istiyorsun bizden? Evet dur bir suyu içelim, zaten çok susamıştık. Oğlum ben bu kadar bile su içmiyorum. Bu nasıl içiyor? Minik midesi var. Nereye işesem lan sana? La yanlış yer işaretliyorum. Bekle lan. Sonra bozsun, ben senin üzerine işeyeceğim bekle. <laughs> Bizim karakter bozulmuş. Bu bölüm nasıl ya? Açtım. Değiştir müziği, değiştir müziği, değiştir. Geri zekalı. Ne siktir et bir değiştir. Bu ne? Kavanozun üzerinde oklar var. Lan. <laughs> Bu kız gibi amına. Ben bu kirazı nasıl alacağım şimdi? Ben onu istiyorum. Kirazı nasıl alacağım? Geri zekalı bile çıkartamıyorum. Mal. Dur bir şu ön işareti ne? Yere sabitlenmiş o amına. Ayağımız. Mal. Her gün bu sağ ayağımız ama sol ayağımızı hiç bilmiyorum ama her gün bir şey oluyor amına. Ay yanlış yaptım, yanlış yaptım. Dur, dur, kapatalım. Tamam, şurayı kapattığım için. Şimdi onu almaya çalışıyoruz.
Uyuyor. Hala mal işte adam amına. Aç şunu. Dur bir dakika, dur bir dakika, dur dur, değiştirme dur. Çok ölçülü. Gel. Bunu bir değiştir şartlarını. Aa, çok saçma bir şey. Lan. Aa, kiraz düştü. Kafanı sikeyim. Yeah. Lan siktir git lan. Ay mal. Şak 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 şak. Ne güzel vurdu ama lan bizi yere. Ay dur, şarjım 9 var. Şarjımı alayım hele. Ne lan bu? <laughs> Dur bir dakika. Bir bölüm vardı. Neredeydi o? Çok iyi bir bölümdü var ya. Bu muydu? He, bu işte arkadaşlar. Oyna. Dur şimdi arkadaşlar. Bak bu bölümde bazıları yapamıyor ve arkadaşlarım her gün bana soruyor bu bölümü nasıl yapıyorsun? Dur size öğreteyim. 100 kere yapmışım bu bölümü, yemin ediyorum. Dur, yanlış yaptım. Hop hop. Bak böyle. Bu birincisini yapabiliyor arkadaşım ama ikincisini yapamıyor. İkincisini yapamıyor. Ama bak böyle yapıyor. Bak. Üçüncüsünü zaten hiç yapamaz. İki yapamazsa üçü nasıl yapsın amına? Üç biraz zor. Ben de yapamıyordum bazen.
Bana mı sıkar? Dur, sıkamadım. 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 Hop. Ya ben nereye sıkıyorum amına? Aha sıktım. Hop hop. Ve yaptık. Böyle arkadaşlar bölüm. Bir bölüm daha vardı ya. Bu ilk bölüm zaten. O robotlu bölüm var ya, savaşıyorlardı. Ha bu. Yani bu oyunu oynayalım. Ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Çok zor. Zor zor bitirdim bu oyunu amına. Bu bölüm yani. Gel lan. Robot vs robot, gel lan. Çok çok. Ya ben düştüm amına koyayım. Ben böyle hep şeyler yapıyorum. Gel lan. Ben karaktere ne oluyor? Ya. Kralsın. Aa piç. Aha bize vuruyor. Uy. Yeah. Bu bölüm de böyleydi. Dur. Bunu yapamayanlar da var. Nerede o bölüm? E bak bu. Bunu bazıları yapamıyorlar. Benim arkadaşım diyor bu bölüm nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Hemen onlara göstereyim. Bak bu kaçacak şimdi bu piç. Çabuk. Çabuk. Nerede oğlum bu? Dur şimdi. Şu anda onu yakalamaya çalışıyoruz. Bir dakika.
Biz içine giriyorduk galiba. Lan bunu nasıl aktifleştiriyorduk? Hele dur dur. Unuttum amına. O değil, o değil. Bunu şuraya bir koy. Heh, tam böyleydi işte. Şimdi sen gel. Sen bir dur şurada. Nasıldı lan? Oğlum ben unuttum amına. Dur, tekrar şey yapmalıyız. Dur, dur ya. Hayır hayır. Tam önce şunu bir hazır tutalım. Bunu tekrar yapmalıyız. Tamam. Sen gel. Burada dur. Sen gel. Şurada dur. Hop. Şimdi sen çık. Sen gel şuraya. Ben buraya geçiyorum. Dur, yanlış yaptım. Sen. Hop. Ve bu bölüme geçiyoruz. Arkadaşlar <laughs> annem çağırdı da. Ya dur, ne yapamıyorum. Lan dur dur, herkes bu bölümü biliyordur. Neredeydi lan o bölüm? Bu bölüm değil. Lan neredeydi o? Bu muydu? Yok. Ay buymuş. Kafam karışmış da. Sorry. Ben bir şey diyeceğim. Buraya gelince mesela buna sıkıyoruz ya. Bak görüyorsunuz ne yapıyor. İstediğiniz kadar sıkın. O şey yapıyor. Sadece havaya sıkacaksınız. Sadece havaya sıkacaksınız. Sadece havaya sıkacaksınız. Havaya sık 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 sık. Sık sık sık. Ya ben oraya atmadım. Geri zekalı, ben buraya attım. Hop.
Ve piç geri gidiyor. Geri zekalı. Şimdi biz bu piçi nasıl şey yapacağız? Sadece bulutların şuraya sık bir. Hop. Bir şuraya sık. Şuraya. Hop. Şimdi bu ortaya sıkıyoruz. Ben yapmıyorum şu an. Kendi kendine sıkıyor. Şu an ben bir şey yapmadım. Kendi kendine sıkıyor. Şimdi bölüm. Gel bir. Oturdu. Ay biraz sıkamadım, sıkamadım. Lan. Tamam. Hop. Lan. Sık sık sık. Oh. Hadi alalım. Bunu da aldık. Şimdi burada ne yapacağız diye sormayın. Yani zaten burayı herkes biliyor. Sadece ayağa sıkacaksınız. Oo. Ay düşüyor. <laughs> Bizim adam delirdi. Aa, dünyayı düşürdüm. Bizim mal da düştü. Arkadaki ses şeyin sesi değil miydi lan? Bakalım. Bak bunu yaptın sen. Bu bölümü de bitirdik. Başka ne bölüm kaldı ya? Bu ne lan? Bu şeydir. Bu da değil. Aa. Aa, bu. Bu. Ay dur. <laughs> Telefon düşecekti amına. Zor zor tuttum. Zor zor tuttum yani.
Bugün annem ne acaba ya? Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Bugün hala bayram. Bayram bitmemiş daha. Bayram. Sen salla hele. Şimdi o pembeli nerede? O pembeli. Pembeli nerede ama? Heh. Pembeli sen gel hele. Sen bir daha yaparsan seni. Bunu yedir onu. Sen bunu yedir hele bunu. Yedin mi kardeş? Yedi. Şimdi sen gel hele. Arkadaşlar bakın bunu asla indiremiyoruz. Karakter kendi kendine bunu alacak ve asla indiremiyoruz. Nereye koyabiliriz? Sadece ağaçların dalına falan koyabiliyoruz. Koymanın tek yolu şurası. Şu anda biz de yiyeceğiz. Ye elmayı. Arkadaşlar bu meyveleri merak ediyorsunuz. Meyveleri merak etmenize hiç gerek yok. Ay, dışarısı çıktı amına. Dışarısı çıktı arkadaşlar, bakın. Ben ne yapıyorum? Karakter kendi kendine bir şeyler yapıyor amına. O horlamaya bak amına. Bunu hoparlörde tak var ya amına. Aha uyandı bizim keriz. Lan ver lan götünü sikerim seni. Ya. Konuşma lan jel. O ses neydi lan? Bum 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 bum. Ya kafanı sikerim sana. Ver yoksa bazuka sikerim sana. Ters çevirme kartı yok mu lan oyunda? Lan yeme. Hele dur, ben büyük olsam var ya seni Şöyle. Bu bölümü de sizinle birlikte gösterdik. Bu yumurta bölümü boştur. Herkes biliyor. Sadece o kaşığı alıp yumurtaya atacaksınız. Yumurtaya şak şak vuracaksınız ve yumurta patlayacak. Arkadaşlar şunu da yapayım, videoyu bitireceğiz. Daha artık yeter. En sevdiğim Churchill'da bölüm burası. Sizin neresi söyleyin. Bir de robot yer sevdim. Burada ne yapacağız? Tabii ki de su içeceğiz. Su içeceğiz. Kafamıza dökersen aman. Gerizekalı. Mala döndü ama ne. Ağız. Arkadaşlar oyunda böyle bir şey var. Dur, çişimiz geldi, yapamıyoruz şu anda. Ay dur, yanlış taktım, yanlış taktım. Yanlış taktım, dur yanlış. Şimdi geldi, hemen şuraya işleyelim. Size bakın bir şey göstereceğim. Bunu yalayalım. Karakterle böyle bir şey olacak. Yalle, yalle. Bu karakter mala benzemiyor mu? Ama iyi ya. Bu şeyin yapımcısı. Adını unuttum lan. Machinarium'un yapımcısının oyunu arkadaşlar. Bu oyun başka sanmıştım ben. Şu anda ben bir şey yapmıyorum. Aa, bitti. Tamamdır. Ne olacak şimdi? Dur, yanlış yanlış yanlış. Ya. Tamam. Hiç sıkıntı çıkmadı. Şunu bir açalım. Ya dur, yetme yetme.
Tamam. Şimdi bu bölümde böyle yapılıyor arkadaşlar. Şimdi çözeceğiz şimdi askerlerimizi. Hemen şu şapkayı alalım. Ve burada şeyimiz var ve burada işimiz bitiyor zaten. Burayı zaten biliyoruz. Şimdi arkadaşlar, çocuğun son dansı. Şimdi arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz çünkü bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.